Merhaba oyun severler. Bugün sizlerle dünyanın en zor zor oyunuyla birlikteyiz. Hemen başlayalım. Armor Games. <clears throat> Birinci bölüm. Hoppa. Hop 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 hop. İyi, süperiz. Kesin burada öleceğiz. Allah. Demedim mi işte, demedim mi? İnsan da öldüğü zaman strese giriyor. Gerçek ölümden demiyorum. Gerçek ölümü hiç takmadım da ama bu oyunda orada ölünür mü hiç abi ya? Lafın ortasında bir de ya, bir de ya. Ben hemen şunu bir deneyip geleceğim. Ha, geldik işte. Uzun çabalarıma rağmen geçtik. Geçtiğimi siz de görün istemiştim. O yüzden hop hop hoppa. Hemen başlayalım. Atacağım diyor. İyi gidiyoruz. Hoppa. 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 İyi, süperiz. Neyin kafası bu gençler? Sütlü köpüklü kafası. Hoppa. Hop, iyi gidiyoruz. Hemen işaretleyelim burayı da. <clears throat> Hoppa. Şarkı da şekil. Allah, ölüyorduk. Hadi hoppa. İyi, hoppa. İyi geldik. İyi, süperiz. İyi. Hoppa. İyi gidiyoruz. Hoppa. Şarkı da süper ya. Kaldık biz de orada. Sap gibi.
Beş. Aa, orta nerede? Orta nerede? Geçeceğim ben bu böl. Allah, nereye gidiyoruz biz? Bir de hep şu basılı gideceğim. Yaptıydık vallahi, yaptıydık. Yaptıydık. Ama niye işe ettik ki? Olmadı bu sefer, neyse. Onu boş ver. Ben bundan 20 hataya kadar yapacağım. Taş. Evet. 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 İyi gidiyoruz. İyi geldik buraya kadar. Süperiz. Süper ne demek? Orada ölünür mü hiç ya? Ama diğer hata neredeydi? Verdiydik vallahi bitişe. Finish'i gördüydük. Allah, yanlış yere girdik. Ya no. Altı hata sonra kapatıyorum ben bunu. Şimdi ben bunu burada durdurayım. Bitireceğim zaman açayım. Geri döndük arkadaşlar. Buraya geldim ve geçtim. Budur işte. Budur. 6. bölüm. Hoppa. <gasps> What is your... Geçiyoruz, geçiyoruz. İyi, süperim. O bir ölüyü saymazsak süperiz. Daha doğrusu 15 hatayı saymazsak süperim. Hoppa. İyi gidiyoruz. Süper. Çiks. Hoppa. Sıkıysa öldürün artık beni hadi. Ha? Ha? Gelin hadi buraya. De taramalı tüfeklik. Aa! Yok, öldürmeyin beni lütfen. Yine de başlamadık ya. Allah. 21'de bırakacağım artık. O bir hata yüzünden. Evet. Hoppa. Cuppa. Disco. Huga. Ha. Hemen geç. Şöyle. Alalım şu altınları da. Tak tak. Ölüyorduk.
Ölme. Oh. Hoppa. Hoppa. Oh. Ve bitirdik. İşte budur. Hızlı olan. Ok. Ok. Oh. Evet. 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 Oh. Yes. What? Sen benimle alaya mı geçiyorsun abi? Onu öyle takip edeceğim. Aa, nasıl olacak bu? Hadi. Abi. Kafayı yiyeceğim şimdi. Ay 20 kat olmuş. İyi. Bu videoyu beğendiyseniz like atın. Beğenmediyseniz dislike ve abone olmayı unutmayın. Sakın ha. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın.